Bu gece gizli yani. Senenin herhangi bir gecesi olabilir diyor İmam-ı Azam Efendimiz. Allah Azze ve Celle devamlı diyor ki çünkü biz uyarıcıyız. Bu mübarek gece, Berat gecesi, Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuzdan, yedinci semadan dünyanın göğüne inmiş olduğu gecedir. Şu içinde bulunduğumuz gece. Çok önemlidir. Evet, Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Azimuşşan Resulullah'ın kalbine, gönlüne, dimağına, beynine yerleştirildi. Kadir Gecesi'nde. Ama arza ve o seçilmişin gönlüne, kalbine indirilene, indirilene kadar bu her binanın bir tabanı bir de tavanı olur değil mi? Bir tabanı bir de tavanı. Ya işte bu dünya tabanının tavanı da gök sema, gök kubbe. Yani dünyanın tavanı, dünyanın göğü. Yedinci semadan, levh-i mahfuzdan Kur'an-ı Kerim harekete geçirilmiş biiznillah bu gök semaya getiriliyor. Ne zaman? Bu gece. Ya. Ama semadan muhatap olan hasreten bizim Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gönlüne, kalbine yerleştirilmesi Kadir Gecesi'nde. Onun için ulema neden önemli bu gece? E, Kur'an inecek yere en yakın yere geldi de ondan. Yakınlıktan dolayı çok hissedar yani bu gece. Kur'an'ın inişinde okuduğumuz ayet-i cellelerde bunu anlatmak istiyor Hazreti Allah. Ya hem de gizli yani, her geleni Hızır ana demişler, her geceni Kadir bil. Kadir de yani belirlenen bir gecede tayin olunuyor, onu kutluyoruz elhamdülillah. Ama kıyamet gibi gayip yani. İnsanın kamili de insanlar içinde gayip yani. Ya, bu manadan yola çıkıldığı zaman ulema efendim Kadir Gecesi, bazıları demiş bu gece Kadir Gecesi mi? Ama esasen bu mesele gerçek bilinen ölçüsüyle aa, dünya göğüne geliyor. Levh-i Mahfuz'dan yedinci kademeden <clears throat> yedinci kademeye Ferudun deniyor. Yani biz erkek çocuklarımızın adını Ferudun takarız. Her göğün isimleri var.
Ama bu dünyanın göğü dünyaya ait olan bir bölüm yani. Dünyaya ait olan bölümden başlayarak baktığımız zaman Kadir Gecesi'yle bu gece ortaklık böyle var, ortaklığı var yani. Bir de bu gece böyle bir de berat yani adı üstünde inşallah sözümüze başlarken acizane e büyük kazançlar, affedilme gecesi. İnşallah dediğimiz gibi acizane Rahman'ın kapısında yalvaracağız. Evet, Kadir Gecesi'nde indirildi Kur'an-ı Azimuşşan. Çünkü Kur'an kendini söylüyor zaten. Çünkü Kadir Gecesi Ramazan'ın içinde. Kadir Suresinde bunu zaten Cenab-ı Hak bize anlatıyor. Ama birbirine yakınlığından dolayı bu gecenin de ona yakınlığı var. Onun için hissedarlığı var yani bu gecenin. Kur'an'ın inişinde ve dünya ve dünyanın göğünle bir bütünlüğü var. Ha, onun için Kadir Gecesi'nden ulema buyuruyor ki Kadir Gecesi'nden sonra en kuvvetli gecelerden ve gecenin biri de işte bu Berat Gecesi. İnşallah dolu dolu geçirenlerden olacağız inşallah. Rabbim hakkımızda her şeyin hayırlısını versin. Ha, bunu da öğrenmiş oluyoruz. Kadir Gecesi'nde indirildi Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim Allah'ın izniyle inişi yani indirilişi yedinci semadan dünyanın göğüne inmiş olduğu gece. Bu Berat Gecesi işte. Bunun için önemli yani. Çünkü birini sevdiğin bir şey ve bu rahmettir Kur'an-ı Kerim. En sevilmesi gereken rahmetler bunlar. Normalde bir şeyi seviyorsun, aa görmedin mi bekliyorsun, üzülüyorsun. Ama bir gördün mü işte gökte görülmesi Kur'an'ın inişine ilk sevinci bu. Beşeri boyutun ilk sevinci işte bu gece. Bunun için çok önemli. Ya bir de ayrıyetten beratların verildiği gece. Allah ve Resulünden bu bize bildirilmiş, intikal etmiş. Ha berat veriliyormuş bu gece be. Gidelim alalım. İnşallah. Onun için buradayız. Rabbim hakkımızda hayırlısını kabul buyursun gecemizi. Ve ondan sonra yeryüzüne Kadir Gecesi'nde indi amenna ve saddakna. İşte bu bunun için çok kıymetli. Aynı zamanda Şaban ayı, Şaban-ı Şerif ayı, iki cihan serveri, peygamberlerin peygamberi ve bizim hasseten bizim peygamberimiz. Bu da ne kadar iftihar edilse azdır. Yani peygamberler ona ümmet olmuş, biz de ümmetiz. Şimdi peygamberler ona ümmet, biz de ümmet.
Dikkat edilmesi lazım yani. Çok önemli bir mesele bu. Çok büyük bir devlet bu yani. Peygamberler ona ümmet olmaya, bizim gibi ümmet olmaya gıpta etmiş. Bizler peygamber değiliz haşa kella. Ama peygamberler bizim gibi ona ümmet olmayı istemiş ve ümmet olmuş. Burada çok anlaşılan bir şey var değil mi? Çok önemli bir devlet bu yani. Hani Recep ayı, Allah'ın ayı, Allah ayı. E Şaban ayı, sevgilisinin ayı. E Ramazan ayı, ümmetine, ümmetler, ümmetinin ayı. Aa. Şimdi hususi olarak da bu Şaban ayı, Şaban-ı Şerif ayı, iki cihan serveri, peygamberler peygamberi ve hasreten bizim peygamberimiz de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e mahsus bir, hususi bir ay olduğundan ayrı bir önem taşımaktadır. Şimdi ne yapıyoruz? Ha.